Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Müge hocanız. Destek hareket sindirim dolaşım bağışıklık sistemi ile devam ediyoruz. Bugünkü konumuz e, destek hareket sisteminde kasın enerjisi, hastalıklar, iskelet kaslarında e, enerjinin sağlanması ile ilgili noktalara değineceğiz. Evet, kasılmanın ve gevşemenin gerçekleşebilmesi için neye ihtiyaç var? Enerjiye ihtiyaç var. Bu enerjiyi nereden sağlıyoruz? İşte canlıların enerji birimi nedir? A T P'dir. A T P'den sağlıyoruz ama dinlenme esnasında ne yapıyoruz? Kreatin fosfat depoluyoruz. Evet. Ee, şimdi iskelet kaslarının enerjinin sağ, ener, iskelet kaslarının enerjisinin sağlanmasında kasılma sırasında bir yandan A T P tüketilirken diğer yandan da üretiliyor arkadaşlar. E, tükenen A T P'nin yerine yenisinin konması da en kısa yoldan en uzun yola doğru sıralayacak olursak ilk önce nereden karşılıyoruz? Kreatin fosfattan karşılıyoruz. Nasıl karşılayacağız? E, kreatin fosfat ve A D P'ye baktığımızda bunun fosfatı kopup e, kreatin fosfatın fosfatını koparıp A D P'ye eklediğimizde ne sentezleniyor? A T P sentezleniyor ve burada yine e, kreatini görüyoruz. İlk tercih ettiğimiz yol bu. İkinci yola bakacak olursak glikoz fosfatın glikolizde kullanmasıyla A T P üretimini hızla e, gerçekleştiren bir durumdur. Solunumda, fermentasyonda ortaktır. Glikolizle devam eden süreçten bahsedebiliriz. Üçe baktığımızda glikoz fosfatın oksijenli solunumda kullanılması diyoruz. Tabii burada işte solunum dedik, fermantasyon dedik, başlangıç evresinden bahsettik. Üçte ne diyebiliriz? Oksijenli solunum diyebiliriz. Ve dördüncü evrede artık e, glikojenleri glikoza çevirip e, oradan sağlanan enerji üzerinde durmamız lazım. Dörde de glikojeni yazabiliriz. Şimdi enerjinin sağlanmasında yoğun egzersizde neler olur? Şu A ile gösterdiğimiz hadise bütün canlılarda gerçekleşiyor arkadaşlar. Ee, bu bütün canlılarda gerçekleşen, sitoplazmada gerçekleşen durumdur. Bu olaya biz ne diyoruz? Glikoliz diyoruz. Glikolizde besin neye kadar parçalanıyor? Püruvata ya da pürvik asite kadar parçalanır. B ile gösterdiğimiz hadise nerede gerçekleşir? Mitokondride gerçekleşir. İşte hmm, besinin karbondioksit suya kadar parçalanması. Oksijenli solunumda diyebiliriz mitokondride gerçekleşen süreç. C'ye baktığımızda laktik asit fermentasyonu nerede gerçekleşir? İskelet kaslarında gerçekleşir. Ee, çok yorulduğumuzda Ne oluyor? Artık e, enerjileri tüketiyoruz. Neye başvuruyoruz? İskelet kaslarında laktik asit fermentasyonuyla çok az miktarda oksijenli solunuma göre çok az miktarda enerji elde ediliyor ama ona bile ihtiyacımız var. Bu nedir? Laktik asit fermantasyonudur. Laktik asit kaslarda birikerek ağrılara neden olur, uykumuzun gelmesine neden olur, değil mi? Ee, D dediğimiz hadise de karaciğerde gerçekleşir. Ne zaman gerçekleşir? Dinlenme esnasında gerçekleşen hadisedir. Laktik asit tekrar pürüvik asite dönüşür ve süreç bu şekilde devam eder diyoruz. Evet, iskelet kaslarının kısımlarına baktığımızda neler var? İşte e, kaslar sinerjist ve antagonist kaslar şeklinde ikiye ayrılıyor. Burada e, antagonist kasları görüyoruz. Mesela kolumuzu büktüğümüzde içe doğru kasılma meydana gelirken dışarıdaki kas gevşiyor ya da dıştaki kasıldığında içerideki gevşiyor. Böyle kaslara ne adını veriyoruz? Antagonist kas, e, zıt kasılıp gevşeyen kaslar diyoruz. Burada başka neler var? Çizgili kasların kemiklere bağlandığı yerler, kas kirişleri ya da işte tendon dediğimiz yapıları görüyoruz. Bu yerler sıkı lifli bağ dokusundan yapılmıştır. Burada tekrar antagonist kaslar karşımızda kasılmış ve gevşemiş kası görüyoruz. Kas kolumuzu büktüğümüzde gerçekleşen durum. Sinerjist kaslarsa aynı anda kasılıp gevşeyen kaslardır. İşte yüz kası ya da karın kası örnek verilebilir. Evet, destek hareket sistemi hastalıklarına baktığımızda osteoporoz nedir arkadaşlar? Kemik erimesi. Yaşlanmayla birlikte kemik yapımı azalıyor, yıkımı artıyor, kemikler daha kırılgan hale geliyor. Osteomalazi ise kemik yumuşamasıdır. Raşitizme baktığımızda çocuklarda D vitamini eksikliğinde görülen e, sıkıntıdır. Kemiklerde şekil bozukluğuna neden olur. Artrit eklemlerde oluşan iltihaplanma, menisküs yırtığı diz ekleminde bulunan e, menisküs kıkırdağın zedelenmesi, yırtılması durumudur. İşte e, vücutta çıkıklar, burkulmalar, incinmeler ve kemik kırılmaları görülebiliyor. Bir insanın uzun egzersizleri sırasında iskelet kası dokusunda aşağıdakilerin hangisinde artış görülmez? Şimdi e, neler oluyordu? Kas kasılmasında enerjiyi A T P'den sağlıyoruz. O zaman A D P miktarında artış olacaktır. E, yorgunluk asidi, laktik asit oluşacaktır. Oksijenli solunum sonucu karbondioksit açığa çıkacaktır. A T P'den bir fosfat koptuğunda ne açığa çıkıyor? Ee, inorganik fosfat açığa çıkıyor. Ama kreatin fosfat dinlenme esnasında depolanıyordu ve kas kasılmasında bu fosfat nereye ekleniyordu? A D P'ye eklenip A T P sentezleniyordu. O zaman cevabımız nedir? Denizli arkadaşlar. Aktin proteinlerinin miyozin proteinleri üzerinde kayması için gerekli enerji hangisinde verilen sıraya göre gerçekleşir?
İlk önce ne oluyordu? A T P'nin hidrolizi gerçekleşiyordu. Daha sonra kreatin fosfatın fosfatı kopuyordu. Ee, A D P'ye ekleniyordu. Eklendiğinde A T P sentezleniyordu. O zaman kreatin fosfatın hidrolizine, e, ne diyoruz? iki diyoruz ve ilerleyen süreçte glikolizle süreç devam ediyordu. Cevabımız Denizli. Osteoporoz kemiklerin kütlece azalmasıdır. Buna göre hangileri insanlarda osteoporoz hastalığının, e, gelişmesine neden olur? Yaşlanmaya bağlı olarak kemik yıkımının kemik yapımından daha fazla olması. Evet. E, dişilerde menopoz sonrası eşeysel hormonların azalması da yine bu duruma sebebiyet verir. Güneşlenmeye bağlı olarak provitamin D'den D vitamini üretiminin artması demiş. Bu kemikleri destekleyen bir durumdur. Cevabımız bir ve iki diyoruz. Kasların kasılıp gevşemesi için gerekli olan enerji üç yolla sağlanır. Doğrudan glikolitik yol, oksidatif yol. Yandaki grafikte gerekli enerjiyi sağlama yolları numaralandırılarak verilmiştir. Bu grafikte numaralandırılan eğriler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Evet, şuna bakıyoruz. İlk, e, gerçekleşen yol doğrudan yol. Sonrasında neler oluyordu? ikide glikolitik yolu görüyoruz. Üçüncü aşamada oksidatif yol devreye girer. Evet arkadaşlar, cevabımız Adana. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.